Aşkın yeli tufan gibi esti. Hayalin sanki yanımdan geçti. Yollar mı yoksa yıllar mı yordu bilmiyorum. Belki de sensizlik de beni yoran. En güzel şiirimdin sol yanıma yakışan. Yalan mıydı yoksa? Boşuna mı biriktirdik bunca anıyı? Bir bana mı zindan her şey? Bir sen misin aşk? Bir ben miyim aşık? Şimdilerde sen de herkes gibisin. Herkes gibi. Bir zamanlar gözlerini okuyup hissettiğim, içimde yazılmayı bekleyen o kadar çok sen varken, şimdi sen yokmuşsun gibi, hiç olmamışsın gibi gidiyor. Düşünebileceğin tüm mesafeler kadar uzaksın artık. Bugün, yarın, ertesi gün ve diğer günler. Bir zamanlar sana alıştığı gibi sensizliğe de alışacak yüreğim, alışacak. Gidiyorum şimdi. Sen yokmuşsun gibi, hiç olmamışsın gibi. Yaşamak mı zor, ölmek mi? Hangi hayat sensizlikten daha güzel? Sen de ölebilmekti belki tüm umudum. Ölmedim, ölmedim bak, ölemedim. Kolay olan ölmekti ama ben seni yaşamayı seçtim sensiz. Şimdi bir sigara yak, gecenin aşk getiren saatinde. Haydi, haydi şimdi gör yokluğunu, duy sensizliğini, hisset, hisset.